Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al-sat stratejisini sizlere anlatacağım. Bu stratejide doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, stop loss olmamız gereken yerler nelerdir, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Anlatmış olduğum eğitim videosundaki stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Öncelikle anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle eğitim videomuza geçmeden önce bizim kendimize ait olan Hermes indikatörünü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmındaki Telegram adresimize gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Hermes indikatörümüzün içinde görmüş olduğunuz gibi buy side, sell side dediğimiz likidasyon bölgelerimiz mevcut. Yine içinde hacim bölgelerimiz mevcut görmüş olduğunuz gibi. Market kırılım bölgelerimiz mevcut. Yine bu şekilde destek ve direnç bölgelerimiz mevcut. B O S ve M S S dediğimiz bölgelerimiz mevcut. Miami indikatörünün içinde de fiyatların geçmişte oluşturduğu destek ve dirençleri, yani trendlerin oluşturduğu destek ve dirençleri gösteren bir indikatörümüz. Bir diğer yandan da arkadaşlar benim YouTube katıl üzerinden kanal üyesi olan arkadaşlarımıza kendimin on yıldır kullanmış olduğu stratejiyi sizlere anlattım. O stratejiyi de izlemek isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında yine aynı şekilde linki mevcut olacak. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü eğitim videomuzda arkadaşlar kullanacağımız strateji bir saatlik grafiklerde olacak. bir saatlik grafiklerde gayet oldukça başarılı çalışan bir strateji diyebiliriz. Ama sadece bir saatliğe takılı kalmayın. bir saatlik, dört saatlik, bir günlük, on beş dakikalık periyotlarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Öncelikle eğitim videomuzu ben bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir saatlik grafikler üzerindeyim ben. bir saatlik grafikler üzerinden sizlere anlatacağım. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim R S I Volatility indikatörümüzü açıyoruz ve grafiğimizi ekliyoruz. İndikatöre bir kere tıkladıktan sonra indikatörümüz bizim grafiğimize gelecektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz bizim grafiğimize geldi. Şimdi alt tarafta bir R S I bölgemiz mevcut. Normal R S I'miz mevcut ve bu normal R S I'nin tam şu bölgesinde elli referans aralığı var. Yani bizim için elli bölgesi bir sınır bölgesi, bir sinyal bölgesi olarak isimlendirebiliriz.
Ardından devam ettiğimiz zaman elli bölgesinin fiyatlar üstüne çıktığında bizim için bir alım koşulunu değerlendirecek. elli bölgesinin altına düştükten sonra da fiyatlar artık bizim için bir satım koşulunu değerlendirecek. Tabii bunu bu şekilde tek başına yorumlamıyoruz. İndikatörümüzün grafik üzerinde oluşturmuş olduğu order block diyebileceğimiz bölgeler mevcut. Yani kırılım bölgelerini histogram içine alan bir bölgelerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi table kısmı gibi ayırmış. Şimdi bu bölge oluştuktan sonra arkadaşlar yeşil bölgelerimiz, mavi bölgelerimiz oluştuktan sonra buradan şunu anlıyoruz. Daha doğrusu öyle demek doğru olmaz. Bölgelerimiz yukarı yönlü kırılırsa bizim için bir long sinyali veriyor. Görmüş olduğunuz gibi altında da küçük oklarla belli ediyor. Bölgelerimiz aşağı yönlü kırıldığı zaman kutucuğun rengi kırmızıya dönüyor. Bizim için bir short sinyali veriyor. Peki biz bu sinyalleri nasıl takip edeceğiz? Doğru bir şekilde nasıl bir alım sinyaline gireceğiz? Doğru bir şekilde nasıl bir satım sinyaline gireceğiz? Alım satım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları sizlere anlatacağım. Aslında bu indikatörü mevcutta kullanmış olduğunuz bir stratejiniz varsa da o stratejiyi entegre ederek de arkadaşlar rahat ve kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem sizlere o yönden. Buradaki amacımız aslında bu indikatörün mantığını anlayıp bununla daha güzel nasıl işler yapabiliriz kısmındayım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi grafiğimiz bir kutucuk oluşuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ve kutucuk oluştuğunda fiyatlar yatay gidiyor. Yani hangi bölgeye kırılacağı belli değil fiyatların. Yatay bir piyasa. Eğer fiyat buradan destek alıp aşağı yönünde düşebilir, alt taraftan destek alıp yukarı yönünde gidebilir. Önemli olan bizim için kırılım bölgeleri. Şimdi baktığımız zaman alt tarafta bu kutucuğun başladığı yerden itibaren R S I bölgemiz yatay bir şekilde ilerliyor. Yani diyor ki bize fiyat her an aşağı veya yukarı yönlü kırılabilir. Neye göre kırılabilir? Alıcıların ağırlığına göre mi, satıcıların ağırlığına göre mi? Alıcıların ağırlığına göre kırılırsa long yönünde bir işlem açmamıza fayda sağlayacaktır. Satıcıların ağırlığına göre kırılacaksa da short yönünde bir işlem açmamız gerekiyor. Fiyatımızı takip ettikten sonra bize şurada bir küçük bir ok atıyor görmüş olduğunuz gibi. Yani long sinyali veriyor. O sırada da bizim R S I bölgemiz yetmiş iki bölgelerine, yetmiş bölgelerine kadar yükseliyor. Yani artık bir alım sinyalini bizlere veriyor. Zaten elli bölgesinin üzerindeki kırılımlar bizim için bir alım sinyalini tetikler arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ardından grafiğimizi izlediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir alım sinyali veriyor. Buradan bir pullback yapıyor. Yani buradan bir kırılım gerçekleştiriyor. Bu kırılımın devam ettirip yukarı yükseliyor. Peki buradaki pullback'i neye göre yapıyor? Görmüş olduğunuz gibi şuradaki daha önceki, önceki Kendi içinde oluşturmuş olduğu direnç bölgesine göre fiyat burada bir pullback yapıyor. Retest yapıyor diyelim daha doğrusu. Kırılıyor, kutuyu kırıyor yukarı yönlü ve retest yapıyor. Ve fiyat yukarı yönlü devam ediyor. Eğer burada fiyat retest yaparken buradaki destek bölgemizin altında bir mum kapanışı yapsaydı bizim burada stop olmamız gerekecekti. Çünkü fiyat aşağı yönlü kırılacaktı. Zaten şuraya baktığımız zaman da R S I çizgimizin de bu bölgede elli bölgesine geldiğini görüyoruz. Yani oradan destek alıyor. Zaten bunun altına kırılsaydı R S I çizgimizde elli bölgesinin altına kırılacaktı büyük ihtimalle. Ve fiyatı takip ettiğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu bölgede çok güzel bir yükseliş geliyor. Yani tam kırılım gerçekleştikten sonra işleme girdiğimizi varsaydığımız zaman şu bölgeye kadar yüzde üçlük bir kar oranı alıyoruz. Ama yine aynı şekilde şu bölgeyi daha önceden fark ederseniz bu bölge kırıldıktan sonra eğer ben biraz daha garanticiyim deyip de buradaki destek bölgesine bir yatay çizgi atıp benim attığım gibi bu bölgeye gelirse işlemi alırım. Bu bölgenin gelip de altına sarkarsa işlemi kapatırım derseniz o zaman karınız daha yüksek olacaktır. Bu da sizin karınızı yüzde beş civarında bir yükselişe tekabül edecektir arkadaşlar. Peki bunu yaptığımızda yaptıktan sonra fiyata girdik, devam ediyoruz. Ne zaman fiyat altına sarkarsa stop olmamız gerekiyor. Şeyde bizim sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık yedi sekiz yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de SwingTrade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katıla katılarak üyelik bölümünden Premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İçin arkadaşlar R S I çizgisinde nerede altına sarkıyor? Şuradaki mumdan itibaren altına sarkıyor. Yani burada fiyat artık altına sarkmış oluyor. Aslında bu indikatör hem bir trendi takip ediyor, hem bize volatiliteyi ölçüyor, hem de işlemde kalmamızı sağlıyor. Şimdi bir diğer kutucuğumuza geldiğimiz zaman detaylı bir şekilde sizlere anlatıyorum. Bakın bu bölgede de bir yatay hareketler söz konusu. Hatta şöyle oraya bir kutucuk çizelim. Şu bölge. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Tam olmadı, kusura bakmayın.
Şu bölgeyi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir yataylık söz konusu. Şöyle biraz daha çekelim. Şu bölgede bir yataylık söz konusu ve burada da bir bizim kutucuğumuz oluşmuş. Bu kutucuk hangi yöne kırılırsa bizim için bir alım sinyali geliyor aslında. Baktığımız zaman bu kutucuğumuz burada yukarı yönlü kırıldı. Yukarı yönlü kırıldığı zaman bu kutunun içinde de aslında hareket edebilirsiniz. Eğer R S I'niz elli bölgesinin üstüne atıyorsa. Ama burada kırıldığı zaman R S I elli bölgesinin üstüne atmıyor görmüş olduğunuz gibi. Kutucuk kırılıyor. Bir sonraki mumda bize bir alım sinyali veriyor. Şuradan itibaren. Ve buradan itibaren bize bir alım sinyali verdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben burada artık işleme girebilirim. Buradaki mumdan itibaren. Şuradaki mumdan itibaren. Şu mum benim için bir alım sinyalini tetikliyor. Yani şurada bir alım sinyaline girdik. Ve bu mumda artık alım sinyalindeyiz. Peki burada neye dikkat etmemiz gerekecek? Yine bir önceki gibi ne yapacağız? Fiyatın oluşturmuş olduğu geçmişte bir destek var mı diye. Burada kırıldı. Kırıldığı bölgeye bakıyorum. Direkt şu bölgede bir bölgem var. Hemen o bölgeye kırıldıktan sonra şöyle bir yatay çizgi atıyorum. Eğer fiyat buradaki atmış olduğum yatay çizginin altına düşerse ben stop olacağım. Kırıldığı bölgeye bakıyorum. Bakın kırıldığı bölge burası. Fiyat burada yatay bir şekilde ilerliyor. Hareketli destek bölgemizin üzerinde ilerliyor ve bu şekilde fiyat yukarı yönlü kırıldığını izliyoruz. Yani aslında arkadaşlar grafik hiçbir şekilde tesadüfen oluşmuyor. Grafiği oluşturan şeyler tamamen bizim görmüş olduğunuz gibi teknik bilgilerimize dayalıdır. Teknik bilginiz iyi olursa gerçekten çok başarılı işlemler açıp kapatabilirsiniz. O yüzden sizin dikkat etmeniz gereken en önemli husus teknik analizi ve fiyatların destek ve direnç bölgelerini mutlaka çok iyi bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Destek ve direnç bölgelerini hangi indikatörle işlem yapıyorsanız yapın, hangi periyotla işlem yapıyorsanız yapın, mutlaka çok iyi bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Bakın burada çizmiş olduğumuz bölge burada da çalışmış destek olarak, burada direnç olarak çalışmış. Bakın bu bölgede de direnç olarak çalışmış fiyatlarda. Ve bu bölgede kıramamış hatta. Ardından şurada bir kırılım gelmiş. Yine long yönünde bakın. elli bölgesi pat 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 yüzde yedilik bir yükseliş gelmiş. Ardından da bir short bölgesi. Short bölgesinden de pat aşağıya fiyat kırılmış. Buraya kadar düşüşü gelmiş, gerçekleşmiş. Yani hem long yönünde bunu kullanabilirsiniz, hem short yönünde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Buradaki ince ayrıntı tamamen destek direnç bölgelerini belirleyebilmeniz. Yine baktığımız zaman bakın bir short bölgemiz var. Şu bölgeyi de aslında alabiliriz. Bu bölgede bir short sinyali geliyor. Fiyat R S I'miz de elli bölgesinin altında ve şu bölgeden itibaren mum altında bir kapanış yapıyor. Tekrardan üstüne atıyor. Biz şuradaki mumda stop oluyoruz. sıfır nokta otuz altılık. Eğer tekrardan altına sarktığı anda görmüş olduğunuz gibi girersek buradan da çok rahat bir şekilde yüzde bire yakın karımızı alıyoruz. Yani buradaki mantık aslında çok basit. Sabırlı bir şekilde ilerleyip doğru yerlerde işleme girmek ve doğru yerlerde işlemden çıkmak, yine aynı şekilde doğru yerlerde de stop loss olmak bize her zaman kazanç sağlar arkadaşlar.
Mevcutta kullanmış olduğunuz bir strateji varsa da onu bu stratejiye entegre edebilirsiniz. Benim çok beğendiğim indikatörlerden bir tanesidir. Umarım faydalı olur sizler açısından. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.